Merhaba arkadaşlar. Modern dil öğrenim tekniklerinden tüm dünyada geçerliliğini kanıtlamış bir tekniği tanıtmak istiyorum sizlere bu videomda. Tema ve kullanım yakınlığına dayalı eşdizimli öğrenim tekniği. İngilizce'de collocation terimi ile karşılanan bu tekniğin püf noktası belirli bir fiil, kalıp ya da isim etrafında öbeklenen bir dizi kullanımı bir arada sunuyor olması. Böylece merkezde sabit kalan bir fiil, yapı veya kalıp eklentilerinin çeşitlendirilip çoğaltılması yoluyla muazzam bir kullanım zenginliğine kavuşmakta. Meramımı bir örnekle anlatmama izin verin lütfen. Bir fiil kökünü alalım. Hepimizin iyi bildiği elka fiili olsun bu. Eş anlamı rame olan fiil. Zihne ilk gelen manası da malum, atmak. Mesela çöpü atmak, fazlalıklardan kurtulmak ya da kendini bir yerden atmak, bırakmak gibi. Fakat aslında bu elka sözcüğü bize sadece atmak, atıp kurtulmak anlamını vermiyor. Bu köke eklenen onlarca yeni sözcük, onlarca yeni deyim ve terkip üretmemize de yardımcı oluyor. İzleyin lütfen. Mesela elka ile kelimeteni birleştirdiğimizde elka kelimeten demiş oluruz ki bunun anlamı konuşma yapmak. Elka dersen, elka dersek ders vermek. Elka hutbeten tahmin edeceğiniz üzere hutbe irad etmek. Elka hitaben özellikle başkanların, liderlerin yaptığı konuşmalar için hitap etmek. Elka muhadareten konferans, seminer, ders vermek. Elka kasideten yine tahmin ediyorsunuz şiir okumak. Elka şi'ran malum. Keza elka aleyhi sualen dediğimizde de birine soru yöneltmeyi ifade etmiş oluyoruz. Ve devam ediyor. Bununla sınırlı değil. Elka ru'ben fi dediğimiz zaman fi nefsihi, fi kalbihi birinin içine korku salmak. Elka havfen fi keza aynı anlamda. Elka'yı muhabbetenle birleştirdiğimizde ala ve elkaytu aleyke muhabbeten minni ayette de geçiyor. Sevgi beslemek, sevgi göstermek. Elka hananen yine şefkat göstermek. Elka şubheten şüphe uyandırmak. Elka şekken şüphe sokmak. Elka levmen ala birini kınamak, azarlamak. Elka fitneten fi veya beyne ile kullanabilirsiniz. Fitne sokmak. Devam edebiliriz elka köküyle. Elka tahiyyeten ala ya da selamen ala selam vermek. Elka sem'a ila tahmin ediyorsunuz kulak vermek. İstema'a ila ile aynı anlamda. Elka nazraten ila ile mutlaka bir şeye göz atmak manasında. Elka dav'en ala bir şeye ışık tutmak. Elka'yı silahanla kullanırsanız elka silahan silah bırakmak.
Elka mes'uliyeten ala ile kullanılabilir. Sorumluluğu birine atmak. Elkal kabda ala çok sık kullanıyoruz haber dilinde özellikle. Yakalamak, ele geçirmek. Elka'yı asat terhal kelimesiyle de beraber okursanız bu da aslında değneği, seyahat değneğini bırakmak anlamında. Aslında seyahate son vermek, artık yerleşik düzene geçmek, bir yerde durmak, kalmak anlamlarında kullanılan bir deyim oluyor. Elka'yı lanetenle kullanırsanız birini lanetlemek. Elka meveddeten ila muhabbeten gibi birine sevgi beslemek. Elka hikden tucahe ev nahve ev dıdde hepsi aynı kapıya çıkıyor. Birine kinini kusmak, nefretini boşaltmak. Elka laimeten ala, levmen ala gibi birini suçlamak ya da birini bir konuda kınamak, levm etmek. Elka adaveten beynehuma, aralarına düşmanlık, husumet sokmak. Elka bagda, el bagda beyne, aralarına keza fitne tohumları ekmek. Elka ihfakan ala, bir başarısızlığı birine atmak yani fatura etmek anlamında güzel bir deyim. Elka taksiran ala, kusuru, günahı birine yıkmak manasında bir kullanım. Şimdi de eş dizimini gösterdiğimiz terkiplerin bir bölümünü örnek bazı cümleler üzerinde göstermeye çalışalım. İlk cümlemiz. Okuyayım hemen. Er-raisu seyulqi gaden hitaben havle siyaseti biladihi el-hariciyye. Ne diyor? Başkan yarın ülkesinin dış politikası üzerine bir konuşma yapacak. Bakın burada yulki, seyulki hitaben, elka hitabendi. Bunu şöyle hemen daha belirgin hale getireyim. Hareketleri koyduk ve de yulki hitaben konuşma yapmaktı. Bir diğer örneğimiz gelsin. Eşşeyh elqa hutbeten raiaten kel'ade el cum'atel madiyete dediğimizde şeyh veya hoca efendi her zamanki gibi geçen cumada harika bir hutbe irad etti demiş oluyoruz. Harekelerimiz geldiğinde daha net ortaya çıkıyor ve de tabii ki tercümemiz. Bir diğer örneğe bakalım. Bu sefer elkane ile birleşti. Len ulkiye muhadaraten ne diyor? Konferans vermeyeceğim veya ders vermeyeceğim, seminer vermeyeceğim. Şebi'tumuha ala medes sinine tavile. Uzun yıllar boyunca siz bunlara doydunuz denmiş. Bunun da anlamı bu şekilde. Elqa muhadareten. Yuhavilune en yulku aleyna kulle zunubi. Elka ezzembe evil cerimete evil mesuliyete ala ile kullanılınca ne oluyordu? Suçu, günahı, sorumluluğu birine atmak. O zaman bütün suçları üzerimize atmaya çalışıyorlar gibi bir anlamı var bu cümlenin. Harekeler ve deyimimiz ortaya çıksın. Elka aleyhi ezzembe ev zunub.
Bütün suçları üzerimize atmaya çalışıyorlar. Bir diğer örneğimiz gelsin. Kubeyle defnihi kad elkaytu aleyhi nazraten ahireten. Defnedilmezden önce veya az önce, kubeyle, kableden farklı, kubeyle az önce ona son bir kez baktım. Harekelerimiz geldi. Elka aleyhi nazraten ve de tercümemiz. Evet, yeni bir cümlemiz İnne harasel hududi elkal kabda ala hamseti muherribine. Sınır muhafızları görevlileri ya da beş kaçakçıyı yakalamış, enselemiş. Elkal kabda ala önemliydi arkadaşlar. Bu da yine yakalamak, ele geçirmek demek. Yine elka ile kullanılan bir başka deyim. La tulqi el mes'uliyete ala ektafil aharine. Sorumluluğu başkalarının omuzlarına atmamak gerektiğiyle ilgili güzel bir ifade. Cümlemizin tercümesi de şöyle olabilir diye düşünüyorum. Bir başka cümlemiz kâneti zikrayatul meriretu meriratu tulqi ru'ben kebiran fi nefsihi. Elka er-ru'be fi geçmişti bu, hatırlarsınız. Ee, burada da ne diyor? Acı hatıralar yüreğine büyük korku salıyordu şeklinde bir cümle olacak bu da. Evet. Pekala, yeni cümlemiz el veziratu setulqi kelimeteha fil umemil muttahideti bil lugatil arabiyyeti. Ne deniyor? Kadın bakan Birleşmiş Milletler'deki konuşmasını Arapça, Arap diliyle yapacak. Hemen harekeler gelsin. Elka kelimetehu ortaya çıktı. Tercümemiz de şu şekilde olacak. onuncu cümlemize devam ediyorum. Olabildiğince zenginleştiriyorum. Bu kullanımları sık sık göreceksiniz modern Arapçada bilhassa. Bil hubbi dammedna el ciraha ve lissilmi elkayna es-silaha. Biraz da secili bir okunuş var. Yaraları sevgiyle sardık, pansuman yaptık denmiş. Bil hubbi dammedna el cirah ve lissilmi elkayna es-silah. Elka silah geçmişti. Silahları e, gömmek, silahları bir kenara bırakmak demekti. Yani silahları bıraktık. Yeni bir cümle el kaydu durusen ve muhadaratin adideten fi hadel mevdu. Bu konuda pek çok ders, konferans, seminer verdim. Elka dersen, elka muhadareten önemli bir yaygın kullanımlı ifade. Bu da eş dizimlerde önemli bir alternatif oluyor arkadaşlar. Hemen harekeler geldi ve de tabii ki cümlemizin çevirisi. on ikinci cümlemiz şu şekilde. İnne ba'da sahafiyyine yuhavilune en yulku billaimeti, billevmi ile aynıydı, billaimeti aleyna. Bazı gazeteciler bizi suçlamaya ya da kınamaya kalkışıyor şeklinde bir cümlemiz var. Harekeleri koyarsak deyimimiz ortaya daha net çıkacak. Elka billaime ve de tabii ki çevirimiz. Ve bir sonraki örneğimiz şu şekilde olacak. Haulâil mustagillûne yulkûne bi kulli hiqdihim ticâhes sulta ev tucâhes sulta. Haulâil mustagillûn, bu istismarcılar, kötüye kullananlar tüm nefretlerini bi kulli hiqdihim tucahes sulta, iktidara çevirmiş durumdalar. Harekelerle biraz daha netleştirelim ve de cümlemizin çevirisi Bu şekilde olacak. Ve artık yavaş yavaş sona geliyoruz. Hâzânil aduvvâni yulkiyâni beynenâ el adâvete vel bagdâ. Adavet, husumet ve fitne aynı anlama geliyor. Soğukluk, el bagda, düşmanlık aynı anlamda husume manasında. Bu iki düşman ne denmiş? Aramıza adavet ve husumet zerk ediyor, sokuyor. Elka beynena el adave. Harekelerle birlikte deyimimiz çok daha net bir biçimde ortaya çıkmış durumda. Yulkiyani beynena el adave, yulkiyani beynena el bagda. Her iki deyimi bir cümlede görebilirsiniz. Ve çevirimiz bu şekilde. Son bir örnekle kapatacağız arkadaşlar. Kullama elqaytu asa terhal fi beledin asafet bihi riyahun atiyetun. Ne zaman bir ülkede karar kılsam, bakın ne denmiş, artık seyahat etmeyeceğim desem, yani bastonumu artık attım şu elimden, burada kalacağım, gidici değilim desem, hemen orada bir takım kötü gelişmeler olmaya başlar, kötü rüzgarlar, azgın rüzgarlar esmeye başlar şeklinde bir cümle. Evet arkadaşlar, fark ettiyseniz belirli bir fiil ya da kalıp üzerinden onunla bağlantılı çok sayıda yeni anlamlar türetebiliyoruz bu teknikte. Eşdizim tekniğinde. Bu tekniği sizler de kendi ihtiyaçlarınız için kullanabilir, belirli terim ve kavramlara ilişkin yeni söz öbekleri ya da eş dizimler oluşturabilir ve böylece Arapçayı çok daha kolay öğrenebilirsiniz diye düşünüyorum. Video hakkındaki yorumlarınızı da aslında merak ediyorum. Bana yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Allah'a emanet olun diyorum. Bir başka videoda görüşelim inşallah. Hoşça kalın.